Girit Hanya'dan beş yaşında olarak bin dokuz yüz yirmi üç senesinde Türkiye'ye geldim. Biz Giritliler mübadelede Türkiye'ye ulaştıran büyük insan Atatürk'ü minnettarıyız. Hanya'nın meşhur bir meydanı vardı. Splazia derlerdi. Çok büyük bir meydan. Orada büyük bir camimiz vardı. Hamamlarımız vardı. Bu iş, işlerini bitiren kişiler akşam üzeri orada toplanıp nargile içerlerdi. Hanya'nın iki mesiresi vardı. Halepa, Suda, deniz kenarındaydı. Dayım bisikletle denize götürürdü. Aynı zamanda dedemin de rıhtımda müzenin yanında kahvesi vardı. Yalnız şunu üzüntüyle söylemek istiyorum. İstiklal Harbi'nde Rumlarla harb, harbımızda yürüyüş yaparlardı. Hanya'da yürüyüş yaparlardı Rum, Rumlar ve bağırıyorlardı. Mustafa Kemal'i yakaladık, asacağız, öldüreceğiz derlerdi. Biz Türkler Evlerde kapanırdık, dükkanlar kapanırdı. Bir iki gün sokağa çıkmazdık. Sonra yalan olduğu haber alınca tekrar gene dışarıya çıkıyorduk. Müteaddit defalar yapmışlardır. Hanya'nın büyük bir süpermarketi vardı. Çok büyük. İçinde her ne ararsanız var. Bilhassa ot çeşitleri çoktu. Çok kalabalıktı. Kapısında iki Arap kadını otururdu. Susam helvası satardı. Annem alır yedirirdi. Yunanlılarla ilişkimiz iyiydi. Sayarlardı. Bu dedemin kahvesinin açılması için sabaha kadar açıktı. Kraldan altın harflerle belgesi vardı. Bir gün belediyeden babam börekçi tatlıcıydı, meşhurdu. Lakabı da Meli Meli İbrahim'di. Bir gün belediyeden teftişe geldiler. Doktor böreklere elleriyle dokandı. Dokanır dokanmaz çok titiz, sinirli bir adamdı babam. Olduğu gibi tepsiyi sokağa fırlattı. Bayram günlerinde kuyruk olurlardı Rumlar. Babamın e, sütlü böreğini almak için kutularla Atina'ya gönderirlerdi. Bu e, Hanya'dan çıkışımızda bir gün evvel denklerimizi evlerimizin yanındaki evin avlusuna koyduk. Oturaraktan sabahladık, uyu, uyuklayarak sabahladık. Arap vapuruyla Türkiye'ye hareket ettik. Babam felçliydi. İki sene yatakta yattı fel, yatalak olarak. O şekilde vapura bindirdik. Türkiye'ye geldiğimde Kemeraltı semtinde seksen beş sene bulunmuş bulunuyorum. İnşaat malzemesi hırdavatçılık yaptım. Bir kısım da börekçilik yaptım dayımla beraber. Annem Şevketi Bostan yapardı, turpotu yapardı, Arap saçı yapardı. Ondan sonra bu gibi yemekleri yapardı. Çok çok yerdik. Geldiğimiz zaman Hanya'dan, Girit'ten Hanya'dan geldiğimizde Türkçe bilmiyorduk. Zar zor konuşabiliyorduk burada. Eşrefpaşa'da ikamet etmiştik. E, dayım biz yetimleri yetim olarak okula gönderdi, askere gönderdi, evlendirdi, iş sahibi yaptı. Dayımın çok büyük hakkı var üzerimizde. İsmi Sait İzmit. Allah'a çok şükür sağlıklı olarak doksan altı yaşımı bitirmiş bulunuyorum. Allah daha nice seneler nasip etsin.
Tabii
Girit'teki durum, işte annemin, babamın anlattığına göre komşularla gayet iyi geçiniyorlarmış. Yani oranın yerli halkıyla bir problem yokmuş. Fakat ikinci dünya, üçüncü şey Birinci Dünya Savaşı başlayınca durumlar değişmiş ve etraftaki ada, adadan gelen Yunanlılar geceleri baskın, Türk evlerine baskın yaparak altın veya silah ne bulursa alıyorlarmış. Fakat silah bulduğu anda hemen orada öldürüyorlarmış. Ee, şimdi bizim eve gelmişler. Aramışlar tabii bir şey bulamayınca e, komşuya geçmişler. E, komşuda da bir şey bulamamışlar. Yalnız komşunun iki tane keçisi varmış. E, bu defa keçileri almışlar. E, ev sahibi keçileri neye alıyorsunuz deyince dan alnından bir kurşundan orada öldürmüşler. Neye alıyorsun dedi diye. İşte bir şey koptu. Bir çığlıklar kopunca tabii bizimkiler silah sıktıktan sonra bakmışlar. Adamcağız e, o anda ölmüş tabii, alnına sıkmışlar kurşunu. İşte sonra işte tabii huzursuz olmuşlar artık. Her gece böyle şey bir korkuyla zamanları geçmeye başlamış. Fakat e, komşuları onları mümkün mertebe koruyormuş yine her şeye rağmen. Sonra şey işte babama asker asker almışlar ve Urla'dan iki kişi daha Urla iskelesinden E, oranın eski muhtarı Salih Kaptan'ın babası. Bir de kahveci, eski bir kahve var Urla iskelesinde. Şimdi hala zaten caminin yanında. Onun orada oturan e, İbrahim isminde kahvecilik yaptı orada uzun seneler. Onun babası benim üç kişi arkadaşmış, askerlik arkadaşı. Sonra tabii harp patlayınca onları e, Türkiye'ye harbe göndermeye kalkmışlar. Bu defa demişler ya biz Türk'üz, biz nasıl Türklerle savaşırız, biz Türk'üz. Vay demişler, siz nasıl şeyi kabul etmiyorsunuz yani emri. Bunları derhal kurşuna dizeceksiniz. Ve bunlar ayrı bir yer almışlar, kurşuna dizeceklermiş. Fakat e, Girit'te o zaman Fransız ve İngiliz donanması varmış. Ve o Fransız İngilizler mani olmuşlar Türklerin öldürülmesine. Ve böyle bir müddet geçtikten sonra, sonra tabii onlar mağlup olunca Yunanlılar tabii Venizelos'la Atatürk anlaşmışlar. İşte bir mübadele durumu olmuş. İşte o mübadeleyle bizimkiler o şekilde Türkiye'ye gelmişler. İşte birkaç eşya ancak alabilmişler. Fakat şeyler, oradaki komşu Rumlar e, geminin böyle sağına soluna birikmişler ve bağırıyorlarmış. Aman Türklere dokunmayın. Onlar da sağ salim gitsin, bizimkiler de sağ salim gelsin diye bağır, bağırıyorlarmış. Ve hakikaten onları sağ salim bildirmişler. İşte annem de beni doğurmuş daha bir iki günlük şey. <laughs> Gemiye o vaziyette biniyor. İşte gemide tabii şey yaparken Türkçe de bilmedikleri için de orada doğduğumu, onlar orada doğmuş gibi kayıt yapılmış. Sonra şey Urla İskelesi'nde gemi gelince orada çıkıp işte şey ilaç tanıyorlar, şey diyorlar, o aşıları yapılıyor, bakımı yapılıyor. Ve kimisi orada kalmış. Ama herhalde şeye göre, devletin gösterdiği yerlere göre yapılan bir hareket. E bizimkiler de Ayvalık'a <coughs> nakletmişler.
İşte Ayvalık'a nakledince de tabii orada iş yok, güç yok, hiçbir şey yok, para yok. Bu defa oradan babam işte birkaç arkadaşla birlikte yaya olarak İzmir'e geliyorlar. Tabii on gün mü sürmüş, on beş gün mü ya epey bir zaman. Sonra burada iş bulduktan sonra, bir müddet çalıştıktan sonra bizi oradan getirmiş babam. İşte bu Eşrefpaşa'da o iki Yüzbaşı Hasan Sokağı'ndan orada bir Rumların bıraktığı bir eve taşınmışlar. İşte buradaki şeylerde yani oturduğumuz muhitte pek yadırganmadık. Yani şeyler de çoğu böyle oradan buradan gelme kişilerdi. Yadırgama olmadı ama yani diğer yerli bazı halkı şey hoş görmüyorlardı. İşte yarım gavur falan. Yalnız bir de şey dedem işte o sıkıntılı zamanda şeyler dedem ve arkadaşlarından şeye giderken camiye giderlermiş. Biraz mesafeliymiş yer. Bu sefer o şeyler, çeteciler, o adalardan gelen bir yaylım ateş. Ve ölen ölüyor. Dedem yaralı olarak kurtulmuştu. Hatta şey çenesinden böyle çenesini sıyırmış, böyle dudağı yarıktı yazık şöyle şöyle. Ee, o kurtuldu yazık. Burada hatırlıyorum o Karabağlar'da işte geldikleri zaman direkt Karabağlar'a gelmişlerdi. Ee, orada işte pek şeyini hatırlıyorum. Durumunu. Çok sıkıntı çekmişler. Ee, annemin bir defa işte fasulyesini çok severdim ya, taze fasulye yapmış. <laughs> Ondan sonra ben kereviz çok severim. Kereviz, hatta çiğ daha çok seviyorum. Enginar, kereviz. <laughs> En çok sevdiğim şeyler. Mesela çocukken şeyleri, mantarları tanırdım. Mantar toplardım. Mesela zehirliler vardı ya. O zaman biliyordum, topluyordum. Birçok kişiler zehirleniyordu. Hatta hala bile oluyor ya o zehirlenmeler. O tanıyordum o zaman. O <laughs> zehirli zehirsiz. Ot toplardım mesela şey, annem bazı şey isterse turp otu, radika turp otu, o her taraf tarlaydı. Ama bu annem bazı istediği zaman gider toplar getirdi. Annemin tabii çok yemekleri vardı. Bir de kestaneden de yemek yapmıştı. Kestane. Evvela onlara bir kebap yapılıyordu. Soyuldu kabukları. Sonra onları etle pişiriyorlardı. <laughs>
Giritlerin meşhur yemekleri.
Evet, evet. E şeyler, e, tabii diğer O şeyler, bahçelerden toplananı çipohorta dedikleri, çipohorta. <laughs> Yani bahçenin etrafında yetişen çeşit şeyler, sebzelerden yapılan yemekler. Bir de şeyi çok severdim. Ninemin rahmetli işte Karabalar'daki yerinden. O su oluklardan akan suyun kıyılarında şeyler, semizotları. Yani dikili değil de öteki böyle şey yabani olanlar. Onlar çok güzel oluyor böyle etli. Ve onların ninem salatasını yapardı rahmetli. Ona da bayılıyordum. Bir de şey yapardı. Gül reçeli, gül salatası bilir misiniz acaba? Gül yapraklarını böyle yolardı. Gül suyu dökerdi. Biraz da şeker eklerdi. Karıştırıyordu onları. Gül salatası. <laughs> İlk oradan şeyden e, Ayvalık'tan gelip de oturduğumuz o Rum evinde, aile evinde e, komşularımız yazın tabii sıcak oldu ya. Çünkü herkes yazın şey kapının önünde oturur, sıralanırdı. E, biraz ilerimizde işte bir komşumuz vardı. E, iç, içkiliydi, iç, içmişti ve bir şarkı söylüyordu. Rumca, Rumca bağırarak, <laughs> çok böyle bağırarak. E, şu kaldı aklımda. Espases lapşata. Takames komatya. <laughs>
Sevdiğimiz tatlılar şeyler var tabii, börekler. Koloçisa, kaliçunya. E, kaliçunya'nın hem tatlısı hem tuzlusu.
Kaliçunya.
Evet, kaliçunya. Amcacığım bunu yaptım bak.
Ya kaliçunya mı bu?
Yersin inşallah.
E kaliçunya tatlı olmuyor mu?
Kaliçunya, evet. Şimdi kaliçunya tatlısı da var.
Tatlı. Ha.
Bu tuzlusu. E, tatlısının içine tatlı lorla şey giriyor.
Evet.
E, tarçın giriyor içine. Ama o kızartılıyor. Glika kaliçunya.
Evet.
Glika tatlı demek. Glika kaliçunya tatlı kaliçunya. Kızartılıp şuruba atılıyor. Biraz ağır oluyor tabii o. Onun için e, kaliçunya yaptım. Bu ıspanaklı. Bu tuzlusu. Şimdi bunu ben isterseniz anlatayım. Şimdi e, ıspanak önce içini anlatayım.
Baba tat bakalım Mine abla ne güzel görünüyor.
Hı. Ha, tadını.
Olacak mıyım yani?
Tuzu da az amcacığım. Tansiyonu yükselmesin diye az, tuz, az tuzlu yaptım.
Sonra alalım.
Şimdi önce içi, içini hazırlarken e, yarım kilo ıspanak ayıklanıp e, yıkanıyor tabii, temizleniyor. Çok ince kıyılıyor. İnce kıyılınca e, içine bir küçük soğan rende, rende, e, peynir veya lor. Ben tabii tulum loru kullanıyorum. Daha hoşuma gidiyor.
Daha, daha güzel oluyor.
Daha güzel oluyor. E, şey, bir tutam tuz, Ondan sonra e, lor koyun, karabiber, bir de karabiber. Sonra üzerine böyle için biraz zeytinyağı çeviriyorum.
Çok güzel olmuş.
Öbür tarafta e, hamurun haz- hazırlanmışı, o da şeyli tabii zeytinyağı, bir zeytinyağsız <laughs> yapamayız.
Evet.
Yarım kilo una, e, yarım su bardağı zeytinyağı konuluyor. Bir çorba kaşığı sirke konuluyor. E, ondan sonra biraz da e, ılık suyla hamur tutuluyor. Yumuşak bir hamur. Sonra e, ceviz büyüklüğünde parçalar alınıp pasta tabağı şeklinde açılıyor. Ondan sonra içi, içine koyup kapatıyoruz ve kenarlarını şöyle hani bastırarak kapanıyor. Sonra tepsiye e, şey değil, hani yağlı kağıt falan koymuyorum. Direkt şey zeytinyağı, ama yani öyle hani şöyle biraz sıvama gibi değil, bayağı zeytinyağı koyuyorum. Ve sıralanışı da böyle üst üste geliyor. Üst üste sırt sırta geliyor şeyler, çörekler. Üstü yağlanıyor. Ondan sonra e, yumurta sarısı ve susam.
Çok güzel.
Fırına.
Çok güzel.
Kalor eksi. <laughs> Ulisas. <laughs> Kalor eksi. Usisa, ulisas.